Ya buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Fe inkânet muhabbetü ehli beyti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Şia, siz ehli beyti niye seviyorsunuz? Bu sevginin sebebi ne? Bir vasıtatı muhabbeti Resulillah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme. E biz Resulullah'ı sevdiğimiz için ehli beytini seviyoruz. E biz de ondan seviyoruz zaten. Kendi akrabamızdan daha fazla seviyoruz. Anamızdan babamızdan daha fazla seviyoruz. Hazreti Hasan Hüseyin'i değil mi şimdi yani? Ehl-i Beyt sevgisi farz çünkü. E peki onu seviyor. O zaman yenbeği lazım en yekûnû şianın olması eyza. E, madem Ehl-i Beyt'i bundan seviyorlar. A'dâen düşman olmaları lazım. Kime? Li'adâi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın bu kadar düşmanları vardı. Onlara düşman mısınız? Onu yapmaları lazım. Ve en yesubbu hakaret etmeleri lazım hum onlara. Ve el'anû lanet etmeleri lazım onlara. Eksera daha çok min sebbi âdâ ehlil beyt. Ehl-i Beyt düşmanları diye uydurdular ya bir şey. Bazı sahabeden bazıları için, Hazreti Muaviye tarafı için, Hazreti Ayşe annemize falan haşa. Ehl-i Beyt düşmanları diye onlara hakaret ediyor ve lanim lanet ediyorlar. Peki sen Ehl-i Beyt'i kim için hatırına seviyorsun? Resulullah'ın hatırına. O zaman ya sallallahu aleyhi ve sellemin de düşmanları vardı. Ne eziyetler çekti Mekke döneminde. Onlardan birinden de bir bahset ya. Yok diyor. Velem yusma işitilmedi. Min ehadin hiçbirinden minazi taifeti şia tayfasından ki ennehu o sebbe hakaret etmiş Ebu Cehil'i. Bir tane kitaplarında Ebu Cehil'e lanet okuyan bir ifade yok. Daha velane lanet etmiş hu Ebu Cehil'e mesela. Ebu Leheb'e. Ma'annehu halbuki Ebu Cehil eşeddü adâi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın en şiddetli düşmanı ve azahu ona eziyet etti sallallahu aleyhi ve sellem. Bi enva'il eziyeti vel cefa. Türlü türlü eziyetlerle, cefalarla. Ve lem yuharrik. Oynatmadı, kımıldatmadı ehadü minhum onlardan hiçbir. Lisanehu dilini bi zikri mesaviihi. Ebu Cehil ne kötülükler yaptı. Ebu Leheb ne kötülükler yaptı işte. Velid İbni Mughire bu kadar din düşmanı geldi geçti. Bedir'de geberen yetmiş baş kafa kafirler. Birinin kötülüğüne dair bir şey Şia'dan duyulmamıştır. Ama ve Ebu Bekir'in Sıddık'u Ebu Bekir Sıddık ellezî ehabbu rical ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sahabenin içindeki erkeklerin en sevgilisi. Dediler ya Resulallah erkeklerden en çok kimi seviyorsun? Dedi Ebu Bekir'i. Dediler kadınlardan en çok kimi seviyorsun? Kızını dedi. Yani Ayşe annemiz için. Sahih hadisler sabit. Yani Efendimizin en sevdiği sahabi yez'umune sanıyorlar onu bizamihimul fasidi o bozuk e, düşünceleriyle adüvven düşman kabul ediyorlar. Li ehlil beyti. Ehli beyte düşman kabul ediyorlar. Ondan sonra ve yutilune uzatıyorlar elsinetehum dillerini bi sebbihi Hazreti Sıddık'a seb, hakaret ve tani, tan, tenkit, te, cerh Ve yensibune, nispet ediyorlar ile ona umuran, öyle işler ki gayra münasebetin, hiç yakışmayan bir Hazreti Sıddık'ın hiç yapmadığı işler, uzaktan yakından uğra, ona uğramayan işleri ona nispet ediyorlar. Fe eyyü tedeyyünün, bu nasıl bir din anlayışıdır haza, bu kafa? Ve eyyü diyanetin, nasıl bir diyanet? Diyanet yani Arapça kelime zaten. Şimdi diyanet de oradan geliyor ya. Hangi diyanet? Yani nasıl bir dindarlık, nasıl bir peygamber sevgisi, nasıl bir ehl-i beyt sevgisi? Siz nesiniz, ne milletsiniz diyor ya. La kadderallahu subhanehu. Allah takdir etmemiş. Kevne Ebi Bekir'in ve Ömer'a, Ebu Bekir ve Ömer'in ve sairi sahabetil kiram, diğer sahabenin a'da ehli beyti Resulillah aleyhi ve aleyhi salatu vesselam asla ehli beyte düşman olmalarını nasip etmemiştir. Ve mubgızine, buğz edici ve muadine, adavet, düşmanlık besleyici li ali Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem, Resulullah'ın ehli beytine sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlık Allah sahabeden hiçbirine nasip etmemiştir. Bunu zerre kadar kalplerinde ehli beytin sevgisinden başka bir şey bulunmamıştır. Ama böyle bir din çıkarttılar. İşte bu da bin dört yüz senedir geldi. E, şu anda da dünyanın başının belası oldu. Ehl-i Sünnet'in başının belası oldu. E, Avrupa'nın, kafirlerinin, Amerika'nın, tabii hepsinin gerisinde Siyonizmin, Yahudinin maşası oldu. Onun için şimdi biz Filistin davasını savunuyoruz numarasıyla beraber. Bugüne kadar Tel Aviv'e bir bomba atmamış, efendim e, Yahudinin devletine, düzenine zerre kadar halel getirecek imkanları olduğu halde o imkanları bile kullanmamış. Ama baktığın zaman sırf ehli sünnetle uğraşmış ki Türkiye'de de çok ajanları ve faaliyetleri var. Hep buna uyarıyoruz yani de, devlete de akıl verecek halimiz yok ama istişare veririz. Yani diyoruz bak buralara dikkat edin. Zaten geçen çıktı yani. MİT'in bir haberinde yüzde yani ajanlarla ilgili mücadele MİT veriyor. Yüzde yetmiş İran ajanı yakalanıyor <laughs> diyor. Yüzde yetmiş. Ya hani Müslümanız hep birbirimize komşuyuz bilmem ne. Bize ajan niye sokuyorsun ki ya? Hani Yahudi olsan anlarım. Amerika, C I A, Mossad ajan sokmak zorunda Türk devletinin ne yaptığını anlamak için. E sen Müslümanız, kardeşiz bilmem neyiz, kıblemiz bir, Kur'an'ımız bir. Geç o işlere. Geç o işlere. Burada darbe oldu mu adam oradan seviniyor, orada bekliyor. En ufak bir şeyde Türkiye işgal edecek. E Suriye'yi ne yaptıysa aynısını şu anda İran'ın eline fırsat geçsin. Aynı Suriye'deki gibi buradaki ehl-i sünnette kıtır kıtır kesip karına kızına tecavüz edip orada yaptıkları Haşdi Şabi'nin, Kasım Süleymani zındıklarını aynı işlemi Suriye'de yapan Türkiye'de niye yapmayacak? Ne Türkiye'nin ne şeyi var onlara göre yani? Türk Müslümanlarının ne masumiyeti var? Arap Müslümanının hiçbir masumiyeti yoktu da Türk Müslümanının ne masumiyeti olabilir? Adamın dini Yahudiden mülhem olduğu için davası da Yahudinin yapamadığı kadar, İngiliz'in yapamadığı kadar, Mossad'ın sen yapamadığı kadar Müslümanlara zarar vermiş. En az üç dört ülke fiilen, şu anda fiilen bunların yüzünden bölünmüş. Türkiye'yi de bölmek üzere. E, P J A K'ı kim besledi? E, Kandil, e, Kandil onların e, onlara daha yakın, istedikleri anda Kandil'i kaç kere dağıtabilecek imkanlar oldu. otuz senedir, kırk senedir Kandil yeni yeni işte biraz dağıtılıyor, bir şeyler ediliyor. otuz senedir Kandil'den yönetildi her taraf. E, o Kandil onların bir, bir şeylerindeydi. En yakın koca devletsin sen, İran devletisin. Yani adamları görüyorsunuz. Ya Azerilerin ekseri de Şia'dır. Halbuki orada bile gidiyor Ermenistan'ı tutuyor. Ermenistan'dan birleşiyor. Azeriler tabii şimdi düşman oldu. Azeriler de hakikati bu vesileyle işte şerden hayır çıkar anlamış oldular. Çünkü kendi mezheplerinin adamı, mollaları velakin Ermeniyle anlaşıyor. Bunlara düşmanlık ediyor ve işte bütün sorunlarda Türkiye müdafaa etti. Azerbaycan'la birlikte hareket etti. İran kiminle hareket etti? Ermeni ile gavurla hareket etti. Çünkü dinleri Hazreti Sıddık'ı sevmeyen, Ayşe annemizi sevmeyen, Hazreti Ömer'i Osman'ı sevmeyen, Kur'an'a, Mushaf'a eksik diyen bir zihniyetin Müslüman olması düşünülemez. Yani iş geliyor işte Ebu Suud Efendi'nin fetvasına dönüyor. Bunlar kafirdir. Kafir demeyen de kafirdir. Çünkü neden? Mushafa eksik diyen, ayete Ehl-i Beyt'in hanımları Ehl-i Beyt değil dedikten sonra yani Kur'an'ı resmen inkar ediyor. Ondan sonra Mısır'dan hafız getirtiyor. Mecliste bir aşırı okutturuyor. Bizim Müslümanlar ay anasını ya. İran'ın meclisi, senatosu bilmem nesi. Ne kadar güzel ya. Bir Eûzü Besmele hafız bir okudu işte efendim aşırılar. Allah Allah bağıranlar mağaranlar. Keşke bizim mecliste şöyle bir Kur'an okunsa falan. Heves ediyorlar ama he, neye heves ediyorsun sen? Heves ettiğin şey nedir? Yahudinin arka bahçesi, birlikte hareket ettikleri, Filistin davası numarasıyla beraber Müslümanları perişan eden bir e, mezhep zihniyeti. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Onların da ölmemişlerini hayırla ıslah etsin. Onlara da ehl-i sünnete döndürsün. Biz bedduacı değiliz, duacıyız. Ve lakin hakikatleri de İmam Rabbani Hazretleri'nin beyanı veçile anlatmak icap ediyor. Allah Teala ehl-i sünnetten zerre kadar ayrılmaktan muhafaza eylesin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Velhamdülillahi Rabbil alemin.